Şöyle mi kesilir amına koyayım. On, on ne? Ver ver. Bir kişi abonelikten çıkmış, kırk dört abone olmuşum. Bırakmam. Ha tamam. bin seksen p oldu yayın da. Dur bakayım. Uy, drop girdi lan bir anda oyuna. Ayarlar, video ayarları. Müzik sesi. Yayına baksanıza be.
Bakayım bir gireyim ya.
Bekle.
Hayır gözüküyor.
Oyun var mı?
Şu an oyun yok. Var.
Kaliteli mi?
Futbol iyi.
Geldim.
bin seksen bir futbol yayındasın.
Ne yapıyorsun sen?
Fener'e kırdım aşağı iniyor.
Niye?
Kanka onuncu katı şey yapacağım ya sıfır.
Ha tamam yapacağım.
Oha kanka, Celle'nin önüne ne olmuş? M S iki takla. Oyunda değil ya, sikerim kanka çocuğu ben Celle'den atıyorum, bu ne? Celle'nin önünün ağzına sıçmış kanka, bu ne? Yok yok, bu çocuk burada olmaz.
No.
Ben atıyorum çocuğu Celle'den. C L'yi trolletiyor, temizlemiyor, bu ne kanka?
Kime?
İki saat şimdi bir de troll mü temizleyeceğiz? Tuzak kapıları açık. Siktirsin gitsin, ne yapayım? Bekle bakayım, kasklar eksik mi?
Kim lan?
Vallahi kasklar da eksik kanka.
Kimi diyorsun oğlum?
Ya kanka sikerim. Çocuk kaskları maskları da almış.
Depo alan var mı? Yani içi dolu çar.
Burada bir tane daha arıç vardı. Yok yok, çocuk almış, item almış kanka çocuk buna.
Kanka içinde bir teralık S J artı full set dolu item alan, çar alan var mı?
Ya ben dedim abi çocuk alacak diye almış itemleri işte kanka. Full doluydu burada. Tamir edilmez koymuş. Bu ne kanka, tamir edilmez yoktu burada. Falcon.
Dolandırıldın mı?
Siktir şimdi Ice Tyron'u banlıyorum kanka.
Ben banlıyım mı? Allah rızası için.
Ice Tyron kanka. Nerede o?
Ben banlıyım mı?
Sal sal. Hayır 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 bırak. Ice Tyron. Kanka siktir. Git almışsın. Bütün itemlerden tamir edilmez koymuşsun.
Ya o şeref bana ait banlama şerefi ama hadi neyse.
Tamam bekle. Kanka çocuğun yaptığı da Allah. Şuna bak kanka.
Ne oldu?
Tit parçalarının yerine otuz ikilikleri koymuş. Bak bak bak. Bunların hepsi takbirde bak. Aynen kanka aynen.
Elini
Allah'tan Boçken çarını oyuna sokacağım şimdi de.
Bana set...
Chat'e yazdığıma baksana. Başkan.
Ne chatine yazın.
Sohbete.
Ben de yazayım bari. Ben ama banlamayacağım. Sadece yazacağım onu.
Onaylı kardeşim.
Ben banlamayacağım. Mal sadece yazdım.
Yok kanka, o setleri değiştirmiş, baksana amına. Bak.
<laughs> İki, ikimiz de aynı anda onaylaya basarsak ne olur deneyelim.
Bak burada iki tane tit kask vardı. Bak iki tane tit kask vardı. İki tane tit C P vardı. Belki tit C P'nin biri bendedir. Evet, tit C P pant bende.
Kanka yayının da onu biliyor musun?
O seninle alakalıdır. Yayında olmaz da.
Ha. İyi, kapı aç.
Almış yani kanka.
Yo don tamam düzenli.
Yok siktirsin ikisini eklemiyorum bir de.
Tabii. Banlayayım mı ben?
Hayır bırak banlama. Şuna bak kanka, full tamir edilmezlerle değiştirmiş bir de köpek ya. Al işte burayı da kırmış. Ya kanka C L emanet ettiğimiz çocuklara bak ya, vallahi billahi.
Banlayayım.
Lovzinon'la o sabah V S diyordu. Çiçekleri falan koyuyordu. Lovzin dedi kemik tozu al gel dedi. Ondan sonrası bilmiyorum abi.
Kanka aç C'den.
Attım zaten, siktirsin gitsin bu saatten sonra. C L troll, adamlar C L troll diyor kanka, C L trollünü temizlemiyor, siktirsin gitsin. Demeter set etmişsen bana.
Levelim yok.
At bir. Kanka o bugün S P yerine kaç tane S P gelecek toplam?
Blowzen'e bağlı.
Getirsin amına koyayım S P. Az S P var zaten. Benim üç buçuk M para kaldı ya.
Kaç?
Üç buçuk M.
Ne yaptın paraya ayıptır sorması?
Gök aldım.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Nerede iki V B atınca erkekler. Ne yaptınız la o C L'yi?
Ya çocuğun birine emanet ettim.
Ha?
Her yere trollettirmiş kanka ya. Vallahi billahi ya. Troll de temizlememiş var ya. Çıldırıyorum şu an sesle.
Oğlum Günal şeye makas yapsana.
Yok gerek yok.
Senin mi C L?
Benim benim.
Gezdir bakayım, gök var bende, gök çeksem mi diye düşündüm.
Ya ben burada dün gök çektim işte. Bir de bir buçuk double'a yakın set katladım işte. Ama şu an setler nerede bilmiyoruz. Setler nerede bilmiyoruz.
Nasıl nerede?
Ananı.
Almış kanka çocuk setleri.
Bizim arkadaş vardı, o ekledi. Bak burayı buraya bile trollü kanka. Bak. Tamir edilmez yoktu hiç bak. Tamir edilmez hiç yoktu burada. Bak düz P dört yoktu.
Geleyim mi kanka, gök çekeyim mi?
Yok ben çekeceğim şimdi de. Tamir edilmez hiç yoktu kanka. Şuna bak. Artı bir de setler şuraya kadardı.
Tamam. iki ve iki yaz da ben de şu an diye setim.
Düel girecek eleman arıyorum da düel kimse girmiyor benden.
Yok la.
Neden?
Bilmem.
Berber, berber, berber.
Botkent girek mi?
Ne kanka?
Düel.
Yok, gök çekeceğim şu an.
Ben de gök çekeceğim.
Gök.
Bu aga A dört kaçış bir satmayayım değil mi Mehmet?
Gök ve gök düel atak.
Saat geçsin onu kullanma.
Kanka alan yok ya.
Gök ve gök atak.
Satmayı deniyorum da alan yok.
Gelin mi kanka Botkent diye seti.
Yok, gerek yok. Şuna bak kanka.
Göke bakayım.
Ha gök çöp gök de. Şuna bak, kalan kasklara bak.
Bakayım.
Bu bura kadar full doluydu bura.
Gök bakayım.
Ya kanka sikerim.
At, atmadım mı hala bunu?
Attım.
Evet tamam.
Ay, iki,
Kaç sen de bana Umut banla da amına bile koyayım.
kanka bayağı set alan var mı bir de Tera?
Ya kanka.
Ne?
Bayağı set bir de Tera.
Yok.
Bayağı set bir de Serhan al.
Tereyi kaça satıyorsun?
Ya Tera şu an yok, birazdan alacağım büyük ihtimalle. Yani bir de şöyle set var.
Tereyi ucuzdan satarsan alırım.
Ne kadar da satıyorsun parayı?
Yayına baksana onu düşünüyorum.
Tereyi ne kadar satıyorsun?
Vallahi Boşken T R'yi sen alırsan ondan al kanka, bana sonra satarsın. Benim bu hesabı T R almam lazım.
Tereyi kaça satıyorsun tereyi? Alo.
Kanka şu an Tera yok.
Hem satsan kaça satarsın? Ya geri zekalı ya.
Allah amına.
Banlayın bunu da.
Vallahi banla da banla amına koyayım.
<laughs> Öyle.
Yok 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 yok.
Elimize geleni banlamayak dur amına koyayım.
Harbiden.
Otket bana E T S alsana la.
Ne kanka?
Adam çekme yetkisi falan versene.
Yok, kimseye vermiyorum şu an.
Ne alaka?
Ber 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 ber.
Alamayacak halim yok amına. Oğlum. Düel mi atsam ya da adam beklesem neyse. iki yüz lira düel atacağım.
Yani kalan şey var zaten. Pingim var biraz. Ne yapsam, gök mü çeksem? yetmiş dört ping var.
Kalmış.
Bunu A K ile düel gireyim mi?
Keser seni.
Nasıl geçiyor bunu ya?
Derpsler yıkılmaz. Gelsin bakalım, çekelim ona bir. İlk elin bakalım, ilk elden ne olacak? T P A Velena.
Ve bir git bence la git Lapex'e kankasın.
Artık işte ısınılır mı?
Bak bir kere daha böyle olmuştu, ölmüştün. Dualde ölmüştün de.
O dual kanka.
Yine de garanti ya.
Ke- kendi C L'mde ben ölmem, merak etme sen de. Benim R üçüm de yok kanka, R üç. Tam buradaymış.
Onu da mı çaldın?
Max T P attı bakalım. Biraz pingim var ama yapacak bir şey yok.
Okey. Gök al.
Ben gidip vagon alayım C L'mden kanka.
Var bende var oğlum.
Oğlum ben benim şeyde depo C L'sinde amına koyayım. Şöyle bir vagon var. En az üç dört double amına koyayım.
Allah.
İşsiz gibi deniz toplamış o vagonları bulmuş bir yerde.
Ne diyeceğim? Volkan geleyim mi?
Belki de az kalmıştır.
Yok kanka.
Tamam.
Ya yayını kapatıyorum ben.
Aa, canlı yayında mısın lan?
Ö- Hmm, kapatsam mı ki?
Evet.
İzlenir mi?